Almeda Survivor'a geri mi dönüyor? Batuhan Karacakaya bildiklerini anlattıktan sonra Almeda Survivor'a tekrar mı dahil olacak? Batuhan neler biliyor? Bakın, Almeda'nın Survivor hayatı yoksa gerçekten tekrar mı başlayacak? Mavi takımda iç işleri bayağı bir karıştı. Herkes birbirini çiğneyip kural ihlalleri yapmış. Ve bu yüzden Survivor'da artık mavi takım diye bir şey yok. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan ve Almeda Survivor'a tekrardan dahil olsun diyorsan lütfen abone olarak ve yorumlarda öyle şeyler yazalım ki Almeda Survivor'a tekrar dahil olmak zorunda kalsın ve sesimizi duyuralım. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta maalesef ki Almeda Baylan diskalifiye oldu. Ve hem kendisi giderken bildiklerimi anlatamıyorum, çok kötü hakkım yendi diyerek gitti. Hem de Batuhan hakkını yediler kızın, artık daha fazla sessiz kalmayacağım ve herkese harcayacağım diyerek açıklamalarda da bulundu. Şu an bazı Survivor severler tarafından Batuhan'ın açıklamaları sonrasında Almeda geri dönecek, kesin bilgi diye bazı şeyler paylaşılıyor. Fakat bu maalesef ki doğru değil. Poyraz için de aynı şeyler söylenmişti fakat böyle bir şey gerçekleşmedi. Almeda neden geri gelemeyecek sorusunu sizlere şöyle açıklayayım. Almeda geri gelemeyecek çünkü ne kadar kuyusu kazıldıysa kazılsın, arkasından iş çevrildiyse çevrilsin, Almeda'nın yaptığı şey değişmiyor. Çünkü Almeda dört, hatta Dilşah'la beraber beş kişiye saldırdı. Ve bakın bu saldırma itiş kakış değil, ağır derecede darp içeriyor. Görenler, Almeda'nın sinirden nasıl çılgına dönüp milleti dövdüğünü görenler zaten kaçmış herkes olay yerinden. Volkan'ı, Batuhan'ı, Ayşe'si, hepsi Dilşah'ı. Öyle bir gözü dönmüş ki Almeda'nın ağır derecede darp var bakın burada. İtiş kakış değil. O Elif'i falan parçalamış neredeyse. Bu yüzden Almeda geri dönmeyecek. Doğrudur, hakkı yenmiştir, pusuya düşürülmüştür. Yani keşke çantayı verseydi ya da keşke hiç dışarıya çıkmasalardı. Ve bunlar yaşanmasaydı. Survivor'ın en büyük şampiyonluk adaylarından birisi böyle saçma bir sebepten elenmeseydi. Fakat maalesef ki Almeda dört tane çalışana saldırdı ve bu yüzden asla geri dönemeyecek. Arkadaşım sen haksız bir tahrik olduğunu düşünüyorsan ve Almeda'yı tekrardan geri istiyorsan bunu yorumlarda belirtebilirsin. Lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutmayın.